Süreden sonra buldum. Yani bir 10-20 dakika sonra çekiyorum bu videoyu. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Dur. Abi ne oluyor? Abi ben hiç yapamıyorum ya. <laughs> Hiç mi yapamaz bir insan? Tamam. Tamam, hızlı yapıyor. Ben zaten Nether'da çözerim kontrolünü. Ne oluyor? Neredeydi bizim? Ha, bizim diğeriydi, değil mi? Bu arada şu anda yaratıcıdayım, bir denemek için aldım kendime. Nether'dayken şeye geçeceğim. Haberiniz olsun. Annem sen ne ara buraya geldin? Geri zekalı. Geri zekalı. Hatta hemen olayım. Böyle. Hop. Şimdi hedefimiz bir skin bulmak. Stronghold'umuz var ve skin'imiz yok. Bu arada Stronghold'un dibindeyiz. Ama bastion yok. <laughs> Yalnız çarpmayayım diye gerçek hayatta kafama eğmem. No, no, no. <clears throat> Bu arada burada kaybolma şeyimiz yüksek. T. Ben bir bastion bulayım. Of. Allah cezamı versin, yarım saattir kazıyorum. Bu yukarıya çıktım. Ve düştüm. Evet. Allah'tan altın botum var da saldırmıyorlar. Şimdi altın botum bu arada kırıldı, kırılacak. Yani hızlıca sana vurmadan. Abi şu oradan abi. Abi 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 abi.
Bir dakika. Burada şablon da. Aa, açmış mıyım? Kaydı açmış. Burada şablon oluyor dediler bana. Şablon nerede oluyor?
Too much on my plate, so
Oh, oh, aa, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Anne. Aa, mobilin özelliği bastıkça yukarıya çıkıyor. Ana.
not really.
Mobilde falan var mı lan bu özellik?
It's a warm bed on my last.
Aha, yükseltme şablonu.
100%.
İlkini bulduk. Lan nerede o?
Conditions
Keskinlik ateş boyutu ne yapayım keskin. Ah, düşüm, düş, düş, düş. Sadece şu anlık bir tanesini gösterdim. Hatta şurada da var mıdır ki ne bileyim. Sadece altlarda mı oluyor? Netherite varmış ya ben daha yeni Netherite'le işim. Neyse şunları toplayayım da koyayım. Her taraf yatak olacak. <laughs> Bunu gören piglinler acaba ne etti? Ben böyle 16 tane daha alıp geleyim. Ve 2, 3, 4, 5, 6 pardon diyemedim. 7, 8, 9, 11, pardon 10'muş şimdi 13, 14, 15 ve 16. 17 bir tane de fazladan toplayayım dedim. Diğerlerini de hemen göster. Yanıyorum. Aha öldüm. 17. Fortress'ta da 18, 17 bilmiyorum artık. Saatlerdir uğraşıyorum. Beynim gitti. 4 saattir aralıksız uğraşıyorum. Akşam oldu. Ve sonunda nedir dedi? Fortress'ın birini bulan, Fortress miydi neydi, Bastion'ın birini bulana kadar canım çıkıyor. 17'sini bulana kadar gerçekten canım çıktı. Ciddi ciddi canım çıktı. Ciddi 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 canım çıktı. Ah. Anneme layık olduğunu kanıtlarsa ona da elektrik toplamaya gideceğiz. Hay yakınlardaki canavarını dinlenmek istiyorum. Bayağı az hava fişek kullandım. Bunun sebebi hepsini uzattım. Nedir ettim valla. Anne!
Ben burada saatlerdir şablon alıyorum. Yükseltme şablonu. Bir tane de demedin yardım edeyim mi diye. 17 tane yükseltme şablonu bulana kadar canım çıktı. Al sana vermeyeceğim yükseltme şablonları.
Yardım edeyim olmadı.
Anne. Gel gel. Gel. İşin bittiyse oynayacak mısınız?
Şunları yazalım, ondan sonra oynayalım.
Pandişi unut bak. Pandişi unut.
Tamam. Şunları yazayım ne yediklerini de paramız gitmesin.
Tamam. Ondan sonra gel oyna. <laughs> Bu arada demir masası lazım bize. Kendime yeni zırhlardan upgrade yapacağım. Bu arada elmas bayağı az kaldı ya. Yok elmas elmas yok ya. Bir tane kask ürettim. Bittidir. Zaman bir saatte buna uğraşacağım ama sizin için bir iki saniye gözükecek. Hatta 0 saniyede gözükebilir. Ama bir stekle geri geliyor. Kırp kırp kestik mi? Ve bir saat saatlerde sonra cılkını çıkartıp 3 stek kastım. Şöyle bir hemen 38 miğferi ne yapayım? 26 göğsü ne yapayım? Bilmem kaç bacak zırhını ne yapayım da. <clears throat> Bu arada edit göğüslüğü çıkart ya. Göğüslük kullanmayacağım ben. Göğüslüğü anneme vereyim. Ha dur. Göğüslük falan koyayım şunları. Hala kalan yataklar var mesela. <clears throat> Ben o kadar koyun avlama operasyonuna girmiştim. 2 gündür koyun avlıyordum. Evet, yanlış duymadınız. 2 günüm koyun avlama ve büyü bulmayla geçti. Çünkü bir sandık dolusu büyü buldum. Dur. Şimdi His name is Kandı Fergi Kandı Fergi Kandı. Hop. Anneme de zırh craftlayayım. O gözlük kullanıyor. Şimdilik.
Ama ona da şey vermemi istiyorsanız ben uğraşıp yine End City'ye gidip bir like atın. Hadi bakayım. Bir like. Bin değil, bir. Bir like'a anneme de Eritrea almaya gidiyoruz. Ve kendimize güzel ev falan da yapacağız. Yeni baştan bir ev yapacağım ben kendime. Ben burada kalmayacağım. Annemi bırakacağım bu evi. Şimdi anneme daha fazla kıyamadım. Max benim. Anneme de kıyamadım. Hadi bakayım. Şimdi hop. Nalban yükseltmeleri ve altın elma falan da var da elmam yok, altınım yok. Hepsi. Götür beni. Netherite set yapmak istiyorum. Bir şey bakacağım. Netherite set yapılmıyor ki. <laughs> Netherite set yükseltiyor. Ben o zaman bir demirci masası alıp geleyim. Bu arada açmayı unutmuşum kaydı. Dönüştürdüm bazılarını. Yeni malzemeler yapayım mı yapmayayım mı siz söyleyin. Ya da direkt yapayım ya, değil mi? Netherite'ler falan hep yeni olsun. Anneme de yeni malzemeler yapıyorum. Onu da dönüştüreyim. Yani al 3, 3, 6, 2 tane de fazla toplamışım. Ay o 2 tane vereceğim 10 dakikanın ben ta 10 dakika diyorum da bayağı zaman. Oldu, uykum geldi. Akşam falan da değil. Anne! Annemin bu arada hala hesap kitabı bitmedi. 2 saat oldu hala bitmedi. Anne! Ne zaman bitecek hesap kitabın, 2 saat oldu. Yuh! 2 saattir bitiremedin mi?